İyi akşamlar dostlar. 18 Ağustos 2025 arkadaşlar, Karanlık Oda'da neler oldu? İlk önce Karanlık Oda'yı anlatalım. Karanlık Oda saat 18'de 18.05 arasında kimsenin birbirinin eşleşmesini göremediği arkadaşlar. Bundan dolayı emir değişikliğine gidemediği 5 dakikalık seans. Hani burada kimse kimseyi görmediği için kör tuttuğu gibi bir <laughs> durum söz konusu. Bundan dolayı da adı Karanlık Oda arkadaşlar. Sonuç sürpriz oluyor. Peki baktığımız zaman neler gözüküyor? En çok artan hisselere baktığımızda DCTDR %1.52 ile ilk sıradayken Gözde 1.47, Ofisen 1.40, Makim 1.29, RAL Yatırım Holding 1.24, MSGO 1.23, Klimasan 1.16, Konfort Gıda 1.16, Destek Kredi Factoring'de %1'in üzerinde 1.08 olarak karşımıza çıkıyor. Arkasından en çok düşen Mercan gözüküyor arkadaşlar. Dramatik bir şekilde 2,06 ki Mercan arkadaşlar daha önce de uyarmıştık. Hani şu anda ne kadar kapattı bilmiyorum ama arkadaşlar RSI'yi aşırı alım bölgesinin en yükseği 96 veya 97 civarındaydı ama gün sonuna kadar kapattı bilmiyorum açıkçası. Bunun dışında arkadaşlar Doğan Mobilya 1,28, Güler Makine baktığımız zaman 1,20, Birikim Varlık Yönetimi 0,99 şeklinde sıralanıyor arkadaşlar. Bu arada sizle beraber konuşurken de Mercan'a bakalım. Gün sonu değerlemesi ne olmuş, hemen şöyle kontrol ediyorum arkadaşlar. Bulmaya çalışacağım. Yani bu tür hisselerle ilgili arkadaşlar videoları yapıyorum. Tabi bunları kimler izliyor? Abonelerimiz değil de üyelerimiz izliyor. Aşağıda katıl butonundan da. Mercan arkadaşlar %3,73 günü kapatmış gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı... Bu arada listeyi aşağı kaydırmayı unutmuşum arkadaşlar. Listeyi de aşağı şöyle kaydırayım. En azından siz de kendi hisseniz olan varsa buradan da görme şansınıza sahip olabilirsiniz. İyi akşamlar.